Selamünaleyküm arkadaşlar. Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu malzemelerle Antep mutfağında meze olarak tüketilen babagannuş mezesi yapacağız. İçerisinde çoban salatasında kullandığımız domates, biber, maydanoz, nane ve limon sos olduğu için de buna kısaca patlıcan çoban salatası da diyebiliriz. Patlıcan salatası dendiğinde mutlaka sade olması lazım. Ama bu tarz değişik ürünler girdiğinde içine mutlaka patlıcan çoban salatası diye düşünmemiz de uygun olacaktır. Şimdi bu görmüş olduğunuz malzemeleri siz arttırıp azaltabilirsiniz. Ama bu miktarda, bu ölçüdeki malzemelerle 4-5 kişinin rahat rahat tüketebileceği bir ürün elde edeceğiz. Şimdi babagannuş nasıl yapılır hep beraber başlayalım. Birinci işlem olarak 3 adet patlıcanımız var. Şöyle uç kısımlarını fırınladıktan sonra rahat soymamız açısından şöyle açalım. Buraları kullanmayacağız. Şöyle bıçağımızla beraber şöyle oyuklar açalım. Ne için? Bu piştikten sonra şöyle çekip kabuklarını daha rahat soymak için. Şimdi üçünü de aynı şekilde yapıyorum ben. Şöyle yapraklarını, taç yapraklarını koparıyoruz. Ardından bu şekilde çizikler açıyoruz. Sonra şöyle 3, 6, 9, aşağı yukarı 12, 15 tane delik açacağız. Tüm hepsini aynı şekilde deliklerini açalım. İçleri de rahat rahat pişsin. Şöyle 1 santim kadar, 1,5 santim, 2 santim kadar bıçağımızı saplasak yeterli olur. Bu kadar. Şimdi sıra geldi. Kırmızı biberimiz var. Bunları güzelce yıkadık. Dezenfeksiyon yaptık. Onları da şöyle bir iki yerinden deliyoruz. Yeşil biberlerimiz böylece bırakacağız. Ardından domateslerimiz vardı. Domateslerimizi de tepsimizin içerisine bırakalım. Şöyle saplarını alayım. Bunlara herhangi bir delik atmıyoruz. Bu şekilde bıraktıktan sonra iyice sıcak fırınımıza 200 derecede yaklaşık ilk etapta 20 dakika atacağız. Sırayla sırayla hepsini pişireceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar fırınımızı imkanlarımız ölçüsünde dereceye, bizimki 200 dereceye ayarladık. Tepsimize tüm ürünlerimizi aldık. Fırınımızın orta kademesine getirdik. Şöyle salladık. Şimdi ilk etapta 20 dakika kontrol ederek güzel bir şekilde közlenmesini sağlayacağız. Arzu edenler diğer bildiğimiz klasik yöntemleri de kullanabilirler. 20 dakika sonra kontrol için açacağız. Evet arkadaşlar, 20 dakika geçti. Domateslerimiz oldu. Diğer malzemelerimiz biraz daha zamana ihtiyacı var. Görmüş olduğunuz gibi yerimiz dar olduğu için pişen domateslerimizi soyacağız. Onun için şöyle bir kabın içerisine alalım.
Diğerlerini kontrol edeceğiz. Daha var. Biraz daha közlememiz lazım. Yeşil biberlerimizi de. Demek ki 20 dakika içerisinde bu iş olmuyor. Fırınımızın durumuna göre pişiyor. Biz pişirmeye aynısı da devam edeceğiz. Kıymetli arkadaşlar, fırınımızda ürünlerimiz pişmeye devam ediyor. Şöyle fırınımızda iki kademe vardı. Üst tarafa aldım. Ara sıra da bunları böyle sizin elinizde olduğu için olay ters çevireceksiniz. Şöyle diğer taraflarını çevireceğiz. Ara sıra böyle güzel bir şekilde közlenmesini sağlayacağız. Oldu mu arkadaşlar? Böyle evire çevire olacak. Şu yeşil biberlerimiz olmuş. Onları da alalım. Yaklaşık fırınımızın durumuna göre 40 dakika kadar sürdü. Kırmızı biberlerimiz biraz daha dursun. Patlıcanlarımız da şöyle dursun. Demek ki ortalama bir saati bulacak gibi pişirmeye devam. Evet arkadaşlar, fırından fırına değişiklik göstermekle birlikte bizim fırınımızda 200 derecede fırının üst bölgesinde en üst katında yaklaşık patlıcanlarımızın pişmesi 1 saat sürdü. Böyle çevire çevire pişirdik. Şimdi kenara alacağız. Soğuyacak ve soymaya başlayacağız. 1 saatten önce olmuyor bu tip fırınlarda. Sizin fırınlarınızın durumuna göre de kontrollü bir şekilde pişirmeye bu şekilde devam edin. Şöyle patlıcanlarımızın kolay soyulması açısından görmüş olduğunuz gibi daha önceden almış olduğumuz biberlerimizi bir streçle kapattık. Patlıcanlarımızı da bunların yanına bırakalım. Burada terlesin. Soyarken bize yardımcı olacaktır mutlaka. Şöyle burayı toparlayayım şimdi. Hemen soymaya, doğramaya geçeyim. Evet arkadaşlar, fırında pişirme işlemimiz bitti. Şöyle ürünlerimiz görmüş olduğunuz gibi bir cam kasenin içerisine aldım. Streç filmimi kapattım. Şimdi parça parça ilk önce domatesimi çıkardığım için domatesimi soyaraktan başlıyorum. Ardından bunları doğrayacağım. Domatesimizi alacağız. Kabuklarını çıkaracağız. Evet arkadaşlar, soyduğumuz domatesleri de şöyle ikiye bölelim. Ardından aynı çoban salatasını doğrar gibi zar şeklinde doğrayalım. Ardından doğradığımız domatesleri cam kasenin içerisine alalım. Sıra geldi biberlerimizi ayıklamaya. Sıra geldi biberlerimizi almaya. Onları da şöyle patlıcanlarımız dursun. Tahtamıza biberlerimizi alalım. Patlıcanlarımızı kapatalım. Terlemeye devam etsin. Onları da kabuklarını soyacağız. Şöyle.
Evet arkadaşlar, ayıklamış olduğumuz biberleri şöyle ortadan ikiye keseceğiz. Kırmızıları da keselim. Yan yana. Yeşil biberimizi de aynı şekilde keselim. Ardından aynı domateste olduğu gibi şöyle zar şeklinde doğrayalım. Çok böyle ezme gibi değil. Okey zarı gibi. Ardından bunları da domatesimizin üzerine ekleyelim. Sıra geldi başrole patlıcanlarımıza. Onları da tahtamızın üzerine alalım. Ardından şöyle çizmiş olduğumuz yerlerden soyalım. Patlıcanlarımızın uç kısımlarını keselim. Ardından şöyle ortadan ikiye, onları da şöyle büyüklüğüne göre 3'e, çok küçükse 2'ye bölelim. Ardından şöyle kuşbaşı doğrayalım. Aynı şekilde okey zarı şeklinde doğrayalım.
Bunları da kabımızın içerisine alalım. Şöyle bir harmanlayayım. Patlıcanlarımıza su değsin, kararma yapmasın. Şimdi üzerine hiç vakit kaybetmeden 3 diş, 4 diş biraz fazla olur diye düşündüm. Sarımsak ekleyelim. Şöyle patlatacağız. Ardından ince ince doğrayacağız. Hemen salatamızın içerisine ekleyelim. Sarımsak fazla sevmeyenler bir miktar daha az kullanabilirler. Şöyle deniz tuzumuz var. İri tuz. Öğütülmüş. Ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı pul biber. Az sevenler az. Bir çay kaşığı da toz karabiber kullandım. Nemiz kaldı. Şöyle bir tutam maydanozumuz var. Bakıyoruz miktarını abartmadan. Biraz da nanemiz var. Beraber bunları da şimdi alacağız. Ayıkladım bunları güzelce. Yıkadım. Şöyle arada elimin arasında kıstırdıktan sonra ince ince doğrayacağım. Baktık şöyle biraz da şöyle çeviriyoruz. Ezmeden onu da ekledim. Sıra geldi, bir adet limonum var. Onu da şöyle limon sıkacağımla beraber sıkıyorum. Çekirdekleri karışmasın. Şöyle bol. Hem koruyacak hem lezzetine lezzet katacak. Şöyle yarım çay bardağı da hakiki sızma zeytinyağını ekliyorum. Şimdi sıra geldi. Şöyle ister metal ister tahta bir kaşıkla harmanlamaya. Baba gannuşumuz, namı diğer patlıcan çoban salatamız ev ortamında hazır oldu. Bu sos bunu hem lezzetlendirecek hem de koruyacak, kararmasını engelleyecek, lezzetine lezzet katacak. Şöyle biraz dinlensin şimdi bu. Ben de sağ sol toplayayım bu arada. Evet arkadaşlar, çalıştık, didindik. Baba gannuşumuzu, namı diğer patlıcan çoban salatamızı meydana getirdik. Şimdi tek yapmamız gereken ister porselende ister camda güzel mezemizi bu şekilde sunum tabağımıza alıp afiyetle tüketmek. Bu tamamen size kalmış. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve çok da beğenirseniz sevdiklerinize Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalımı tanıtmaktan vazgeçmiyorsunuz. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.